Hepinize selamlar. Bu videoda sizlere Twitch'teki Prime Gaming ile nasıl iki farklı kanala abone olabilirsiniz onu göstereceğim. YouTube'a baktığımda bu konuyla alakalı herhangi bir video bulamadım ve bunu sizlere göstermek istedim. Eğer video işinize yarayıp hoşunuza giderse beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle bu işlemi yaparken sürekli kullandığınız aktif bir hesap olmalı. Aksi takdirde birazdan da göreceğiniz üzere hesap denetimi sırasında hesabınızın pasif hesap olduğu ortaya çıkarsa olumsuz sonuç alabilirsiniz. İlk olarak Twitch hesabınızdaki Prime'ı kullanmamız gerekiyor. Benim tanıdığım ve takip ettiğim bir abim var. Ona abone olup onun üzerinden sizlere göstereceğim. Bunun için Prime Gaming'e ücretsiz bir şekilde üye oluyoruz. Sizden bir aşamada kart bilgilerinizi istiyor. Burada endişelenmeyin, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz ama kart bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bu kısımları sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Evet, şu anda normal bir şekilde Prime'a üye olup bir kanala abone olduk. Şimdi Prime'ı nasıl ikinci defa alabiliriz onu göstereyim. Bunun için Twitch Prime'ın canlı desteğiyle iletişime geçmemiz gerekiyor. Buranın linkini açıklamaya bırakacağım ama isterseniz de Twitch Prime canlı destek yazarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Burada kategori kısmından Prime Gaming'i seçiyoruz. Alt kategoriden Prime Gaming kanal aboneliklerini seçtikten sonra genel ve abone ola basıyoruz. Ardından bizi canlı destek sayfasına yönlendiriyor. Bu kısma gelince karşıdaki kişiye Twitch Prime'ı yanlışlıkla kullandığınızı ve ek abonelik hakkı verip veremeyeceğini soruyorsunuz. Ardından hesabınıza tekrardan Twitch Prime'ı ekliyorlar. Bu kısımda bana 30 gün içinde sadece bir ek abonelik hakkı verilebileceğini söylediler. Ben de 30 gün sonra tekrardan bir tane daha mı Twitch Prime vereceklerini sordum. Bana eğer teknik ekipleri onay verirlerse yapabileceklerini söylediler. Ben de 30 günün sonunda tekrardan deneyeceğimi söyledim ve sohbeti sonlandırdım. Bunu yapmamdaki sebep aslında merak ediyorum. Eğer 30 günün sonunda bunu tekrardan yapabilirsem nasıl yaptığımı sizlerle de tekrardan paylaşmak isterim. Videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Eğer hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bana bir el uzat ki solmasın aşk. Güvendim döndüm sırtımda bıçak. Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el uzat ki solmasın aşk. Güvendim döndüm sırtımda bıçak. Seveni alıyor.